Mantı yapalım birlikte. Hamur açalım. Şu hamurumuzu açalım şimdi. Bakın şöyle açacağız. Şimdi canlarım un atıp birlikte açalım. Hamurumuzu büyüteceğiz. Tamam, büyütürken görüşürüz. Evet canlar. Hamurumuz büyüdü. Bunu daha büyüteceğiz birlikte. Büyütünce görüşelim. Evet arkadaşlar, hamurumuz büyüdü. <laughs> Evet arkadaşlar, mantı hamurumuz büyüdü.
Şey mi anlamıyorum? Ben anlamıyorum seni ya.
Anne çekili. Kessene ya. Hamurumuzu kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadardır. Dürerken görüşürüz. Mantımızı birlikte yapalım. Bakın arkadaşlar, göstereyim size. Kıymayı koydum. Evet arkadaşlar, şimdi bükeceğiz. Arkadaşlar böyle durur, mantımız hazırdır. Abla ben Merve abla desene. <laughs> Mantımız hazırdır arkadaşlar, böyledir. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. MERVE'NİN RENGARENK DÜNYASI'NA.